Evet sevgili dostlar, yeni programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere on dokuz Temmuz Cuma günü İstanbul at yarışı tahminleriyle karşınızdayım. Öncesinde kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu beğeniler bizi YouTube'un algoritmalar kısmını ön plana çıkaracak ve daha çok kişiye sesimizi duyurmamızı sağlayacaktır. E, nokta da olsa yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacımız var. At yarışı tahminlerimizde ilk videomuz olacak bu. Biliyorsunuz ki normalde iddia tahminleri ve spor toto tahminleri yapıyoruz. Ben e, at yarışı at yarışıyla ilgili yakından takip ediyorum. Yani ilgileniyorum. Hemen hemen her gün bahis oynuyorum. Altılı ganyan oynuyorum. Ee, bilgilerimi nacizane sizlerle de paylaşmak istedim. Tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Ücretsiz olacak. Twitter adresimizden e, bizi takip etmeyi unutmayalım ki orada da diğer bültenin tahminlerini vereceğim arkadaşlar. Özel, e, şu an mesela İstanbul tahminlerini vereceğim. Twitter'da da Bursa tahminlerini vereceğim. Misal yani. Onun için kaçırmamak amacıyla da Twitter hesabımızı takip edelim muhakkak. Onu da videonun açıklamalar kısmına bırakacağız. Oradan ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Ee, videomuza geçelim o zaman. İstanbul at yarışının tahminlerinde ben ikinci altılı üzerinde şablon vereceğim arkadaşlar sizlere. Ekonomi, ekonomik ve yüksek, daha geniş kurgulu kolon vereceğim. İlk ayağa geçelim. Kısa vade altı Kemal Ararat koşusu olacak. üç yaşlı Arapların bin dört yüz metredeki çim pist performansını izleyeceğiz burada. Benim burada üç tane ayırmadım, birbirinden ayırmadığım atlar var. Onları söyleyeyim sizlere. iki numaralı Koca Efe, Gökhan Kocakaya ile ilk şanslı isim olarak görüyorum ben burada. İkincisi beş numaralı Şenaptu isimli safkan olacak arkadaşlar. Ali Yıldız'la. Ben bu e, turbo yavrusu biliyorsunuz ki etkili koşmasını bekliyorum ben gün içerisinde ve kazanmaya yakın olduğunu söylüyorum. Üçüncü sıradan önereceğim at ise Alptekin olacak. altı numaralı at Alptekin. Ahmet Çelik'le beraber bir diğer şanslı isim olarak görüyorum. Ayrımsız olarak geçtim burada. iki beş altı olarak. İkinci ayağa geçtiğimizde üç yaşlı Arapların bin iki yüz metredeki e, çim pist performansını göreceğiz. Maiden bir mücadele. Burada ben altı ata şans verdim ama e, bu ayakta alternatif tek sunacağım sizlere. dört numaralı Green Mile Ahmet Çelik'le beraber en etkili koşmasını beklediğim at olacak burada. Eğer ki bu dört numara gelmezse zaten burada büyük bir sürpriz yakalayabiliriz. dört çizgi, beş numaralı Hızlı Veysel, üç numaralı Faik Bey, iki numaralı Eflah, bir numaralı Kahraman Evlat ve dokuz numaralı Tuna Tuna isimli safkanları sizlere öneriyorum. dört alternatif tek çizgisi beş, üç, iki, bir, dokuz diyorum. Üçüncü ayağa geçtiğimizde kısa vade altı Atilla Özsoy koşusu olacak. üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metredeki çim pist performansını izleyeceğiz. Burada dört numaralı safkanla başlamak istiyorum ben. Luminary. Ahmet Çelik'le beraber iki kez koştu. Zaten birisini getirmişti. Kazanmaya en yakın isim olarak görüyorum. Ardından üç numaralı Anabella, bir numaralı Subutay diyorum ve beş numaralı Operasyon diyorum. dört üç bir çizgi beş numaralı Operasyon.
Dördüncü ayağa geçtiğimizde kısa vade yedi dişilere mahsus koşu. Profesör Doktor Mecdi, Mec-, Mecdi Ramazanoğlu koşusu olacak. İki yaşlı İngiliz tayların bin iki yüz metrelik çim pist performanslarını izleyeceğiz. Burada ben beş ata isim verdim, şans verdim ama üç at söyleyeceğim, çizgisi iki atı söyleyeceğim sizlere. İlk şanslı isim burada bir numaralı Polestar, iki numaralı Miriname, Mirame pardon Mirame, altı numaralı Make Me Fly diyeceğim. Çizgi yedi numara Secret Bomb ve beş numaralı Luminos diyeceğim sizlere arkadaşlar. bir iki altı çizgi yedi ve beş. Tabela ayağına geldiğimizde beşinci ayak. Şartlı beş yamak üçlere ait dört ve yukarı Arap atlarının iki bin yüz metrelik çift pist performansı olacak. Burada ben tekimi söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Mehmet Nuri Sunkar'ın binmiş olduğu Safkan Özerdem. iki numaralı Özerdem diyorum. Mehmet Nuri Sunkar'la ısrar ediyorlar. Daha önce altı kez bindi. Birini getirmişti. Rakibi bir numaralı Nibolu. Tek bırakmak isteyenler iki numaralı Özerdem'i banko olarak, günün bankosu olarak tek bırakabilirler. Daha geniş kurgu oynamak isteyen dostlarımız çizgi bir numara Nibolu diyorum. Son ayak altıncı ayağa geçtiğimizde burada altı tane isme şans verdim ben. Son ayağı doldurup rahatımıza bakmak için, en azından rahat bir yarış izlemek için ve bana göre gün üzerindeki en zor koşu bu diyorum arkadaşlar. Burada sürpriz çıkabilir. Hangi isimlere şans verdik? sekiz numara Umudunu Kaybetme Mehmet Kaya ile. dört numara Doğun Karataşı Ayhan Kurşun'la.
dokuz numara Zemberek Ali Yıldız'la, on numara Güneri Mehmet Salih Çelik'le, yedi numara Taşkın Kardeşler Akın Sözen'le ve son olarak altı numara Maracaibo Ali Kaçmaz ile. Tekrar ediyorum. sekiz, dört, dokuz, on, yedi ve altı numaralı safkanları önereceğim. Ayrımsız sekiz, dört, dokuz, on, yedi ve altı. Sizlere hazırlamış olduğum tahminlerim bu kadardı arkadaşlar. Videonun da fazla uzamaması adına biraz kısa kesmeye çalıştım. Dilim döndüğünce nacizane sizlere tahminlerimi aktarmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun. Şans yanınızda olsun.